Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Selamünaleyküm kardeş.
Ama
Sen önüne bak. Sana birader sen gibi sapık.
önüne bakın. Evet, bugün ikinci bölümümüzü çekiyoruz Gölet'te.
Bir ellesek olur mu lan? Neden? Oğlum bu salak ne yapıyor?
Allah elledik vallahi.
Şu nasıl lan? Bir kokla bakalım nasıl. Pis.
Öf, kokuyor bu.
Aga çok derin mi ki lan bura?
Oh.
Allah bak. Allah bak.
Birader biz nereye gidiyoruz ya?
Devre devre devre.
Evet.
Dur. Oğlum ne oluyor? Oğlum bozuk.
Tamam şimdi biz.
Nasıl oldu lan?
Evet, bozuldu. Aleti bozduk.
Ha dönüyor dönüyor tamam.
Ah tamam, düzeltti. Ekibimiz başarılı.
Lan şu karşıya çarpmayız inşallah.
Evet, kendimizi tanıtalım.
O drift atıyoruz biraz.
Le. Kendimizi tanıtalım.
Lan devre doğru yalan.
Ben Şevki Ali Serhat.
Etrafından dönen mi lan?
8.
Dakikaya bakın lan.
Tamam, daha var. Kaç geçe girdik biz?
Yalan.
2.13, 2.25, 7, 12. Tamam. 2.28 geçeceğiz. Evet. Biraz hızlı şey yapalım.
Dalgalı oğlum. Şu dalgalardan dolayı yaptı.
Oo.
Allah çarpsın çarpacak.
Abo. Allah çarpıyoruz vallahi billahi çarpıyoruz.
Dalgadan
Allah.
Geri gel, geri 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 geri.
Oğlum çevir.
Oğlum böyle şoför olurum arkadaşlar.
Geri geliyor mu? Aha vallahi geliyor.
Sen geldin mi?
Evet, bugün aynı kadro yine bir Şevki Ali var yanımızda.
Bak nasıl Geri yap, geri yap, geri yap.
Aa öteden Mustafa biniyor.
Gaz ver, gaz ver, gaz ver, ön çevir.
Evet.
Kim biniyor?
Mustafa.
Aha, ırkına biniyor.
Bak bak, aa, geçen biz bunu bindik.
Evet.
Hadi aga az basın ya.
Görün şu yavşağın yanı. Oğlum bu kadar alıyor.
Bas.
Basın demesi kolay. Oğlum manitala dur Mustafa.
Oy evet. Sevgili seyirciler.
Oğlum niye?
Kaç dakika oldu kaç?
Daha var, daha var. Sakin ol sen. Ha, 2 dakika, 2,5 dakika falan oldu.
Allah çarpsın. 5 6 bak bak bak. Ahmet gerizekalısına bak.
Geri zekalı bir düştüm ölecek. Ayağa kalkmak yok dedi. Oğlum şimdi öndekini çarpacağız.
Oğlum.
Aha.
Bacı kendini
Oğlum döndürün bari.
Oğlum.
Hayırdır lan? Gel.
Ne diyorsunuz lan?
Gel lan.
Oho. Evet.
Oğlum bas bas geri bas geri.
Açtım.
Oğlum bak bunlar çok hızlı gidiyor. Dakikaya bakıyoruz değil mi? Bakıyoruz bakıyoruz.
Bakıyoruz bakıyoruz sen.
Oha biz böyle gidiyoruz lan.
Evet. Oğlum döndürün çarpacak vallahi.
Ali döndür şunu lan.
Dönmüyor amına kodum.
Oğlum. Lan salaklar.
Oğlum çarpacaklar mı gerizekalı?
Allah çarpacağız bunlardan.
Bak rüzgardan çarparsınız bak.
Oğlum salak. Oğlum gerizekalı buraya geldik çarpmayın bir.
Maymunlar.
Oğlum çarpacaksınız lan.
Çarptılar çarptılar çarptılar. Maymunlar.
Oğlum yapma gerizekalı.
Teşekkür ederim.
Şaka yapmayın oğlum.
Allah. Çarptılar bizi arkadaş.
Bas lan bas.
Lan vallahi billahi çarptılar.
Aga bırak bırak. Tutuyorlar.
Bas lan arka.
YouTube. Ya birader ne yapıyorsunuz?
Oğlum kafanızı kırarım bak.
Ya gerizekalı yapma.
Bas lan bas oğlum, sağa dön sağa dön.
Alo.
Çarpıştık.
Niye tatla niye tatla? Hayır lan.
Bırak lan. Bırak lan.
Ya gerizekalılar önünüze bakın.
Lan. Bırak.
Geri bas bas geri.
Evet lan bas lan.
Allah belasını versin.
Gördünüz oğlum siz.
Ya hadi birader gidelim artık rüzgarlı
Bak.
Kaç dakika kaç? Biz buraya gidemeyiz lan.
Daha var.
Kaç?
Allah. Daha. Geliyorlar. Kaç gari kaç gari.
Kaç lan gari kaç.
<laughs> Çarptılar.
Gerizekalılar ittiriyorlar. Ya salak düşersin.
Bakıyoruz bak.
Bakıyoruz bakıyoruz daha çok var.
Ya daha 4,5 dakika falan oldu.
Ya hadi oğlum onlar çok hızlı.
Geliyor geliyor geliyor. Ulan bir sürün gari bir sürün.
Lan dalgadan dolayı yavaş gidiyor, dalgadan dolayı.
Burada Ali Bey var. Gidin lan buradan.
Adam köpekle sürüyor amına koyayım.
Oğlum tanım gari. Geliyorlar. Allah.
Ya birader çarpmayın ya. Hadi birader.
Aha.
Oğlum bak çarptın mı düşer bak telefon.
İş daha yakında değiller. Abi nereye çek?
Kaç dakika oğlum?
Geliyorlar. Daha dakika deyip durma bak çarpacağım bak. Evet arkadaşlar arkada.
Yeniden mi bilsek amına?
Vallahi billahi geliyorlar.
Hadi.
Lan cidden Allah belanı çarpıyor.
Oğlum basın lan.
Çarp çarp çarp. Çarptık sen.
Lan bu ne?
Çekiliyor mu lan?
Mustafa.
Oğlum.
Pezevenk.
Ya birader yapmayın ya.
Oğlum.
Ya yavşak
Gel lan buraya. Adam sen gel.
Çarpma bak. Abi kızacak şimdi bak.
Bak hadi lan yapma.
Size kızacak bak. Oğlum gidin lan. Allah Allah ya.
Ya vallahi gidin birader.
Bak.
Amına kodum çevirsene oraya.
Lan çevir artık çevir oğlum çevir.
Oğlum buraya ne geliyorsun siz lan?
Bak öteki orada bak.
Sikerim amınıza koyarım ha.
Bas gari bas.
Kes lan.
Video çıkanlar.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar Akhisar Manisa'dan.
Videoyu çektik. Bunu o abiye götüreceğiz.
Götür götür. Ben seni kerhaneye
Oğlum çarpacağınız yine. Çevirin.
Ya.
Sikeyim bas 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 şerefsiz basın. Oğlum çarpıyor.
Oh kurtardı beni.
Ya gerizekalı biz düştük mü ne alakacağız?
Hiçbir şey.
Aha yarramı yiyeceğiz.
Evet sevgili seyirciler.
Abi nerede birader? Abi yok ya.
Çarpmıştık. Çarptılar bize. Biraz şimdi kurtulduk.
Ya birader şu küçük enişte nerede ya?
İnşallah dönüyorlar şimdi.
Aa, küçük enişte.
Dönelim buradan.
Küçük abi vardı ya. Nerede birader o ya?
Şu an 6,5 dakika falan oldu. Sakin olalım. Daha vaktimiz var arkadaşlar.
Ya senin dakikanı sıçayım. Biz öteki abi arıyoruz.
Daha demin dakika soruyordun ya. Çarpacağım bak kafana bak. Evet sevgili seyirciler.
Aga. Ali abi.
Şu anda görüyorsunuz. Sıkıntıdayız.
Dur lan seslen. Seslen.
Hayır hayır çevir çevir fazla senden
Çevir oradan. Çarptılar bize. Çok kötüyüz.
Ali sen nereye götürüyorsun bu arada da bir şey diyeceğim.
Bizim ekip çok kötü.
Bak havada.
Evet. Gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Orada indiler onlar.
Şunlar da kuyuya biniyor. Bak onlar da biniyorlar bak.
Kim biniyor?
Gerizekalılar ya. Diğerleri kaldı diğerleri.
Aha.
Kaldı diğer gerizekalılar.
Vallahi onlar adam kızmazsa ne yapar?
Sen görmedi çek Allah.
Abi de burada bak.
Evet.
Aga abi oldu.
Sevgili seyirciler.
Oğlum dönersene.
Ekrem Hoca mı gelmiş, bana da öyle geliyor.
Hayır.
Ona benzer bir yüz gördük.
15 dakika daha olmadı ki biz daha yeni girdik.
7,5 dakika oldu abi. 7,5 dakika. Öbür sarılan daha fazla olmuştur. Tamam. Evet. Bizi uyardılar.
Mustafa! Aga az basın be oğlum.
Aga sen orada.
7,5 dakika oldu lan. 8 dakika oldu artık.
Bu yavuz
Ne?
Kim şekil yapıyor?
yapar.
Ama birader.
Bir de oğlum geçen gün bunu aldık mı bunda?
Hakkımızı kimse yiyemez.
Geçen gün sarıdan.
Saçımı bir de düzeltsem.
Hadi 1, 2, 3.
Var.
Ya ne yapıyorsunuz siz? İlerlere gidin lan.
Hadi gidelim.
Allah Allah. Daha dakikamıza bak. 8 dakika 10 saniye var ha.
Ahmet!
Ya boş ver sen Ahmet ben ya.
Oğlum lan onu orada bırakıyorlar gerizekalılar. Abiler çok.
Yanaşma yanlarına.
Ya birader nereye gidiyorsun sen? Bak birader aynen dönem ya. Biz şuradan sola gidiyor. Şimdi gene onlara çarparız.
Aha gel gel çarp.
Allah.
Hayır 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 yapma. Teşekkür et.
Evet sevgili seyirciler.
Lan!
Gidiyoruz. Etrafı kesmeyi.
Demem.
Ya şey galiba bırak şunları bunları.
Seslendik bir şey demediler diye ama.
Onlar çekmiyorum, boş ver kuğuları. Evet, yandan bir beyaz kuğu geçiyor, onları çekmeyelim. Belki video çekiyorum ben de.
Oğlum etrafı çekmeyeceğim. Birader sen sana kamera açmışsın. Ama arka tarafta kamera açmışsın.
Karışmış.
Bak direksiyon olsa daha iyi birader ya.
Evet arkadaşlar.
Ali abi bak öndeki şeyi görüyorsun değil mi? Çarparız bak.
Gidiyorum. Dümdüz.
Evet.
Oğlum tripod
Bölüm 3 istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Aynı şeyiz.
Ya birader durun ya. Daha kapatmayacağız. Bekleyin. Ya dön gari dön.
10 10 beğeni de 3. vlog kadar.
<laughs> Aman beğeni. Sen çok konuşuyorsun benim videolarıma. Şimdi kapatabilirim aslında. 9 dakika olmuş. Evet.
Kapat amına bana ne.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik.
10
Birader.
Görüşürüz.
beğeni de 10 beğeni vlog 3 kaç.
Bay bay.